Evet, konumuz mangal. Mangal öncesinde Taha'cığım beni aldı havaalanından. Ee, şimdi eve gidiyoruz.
Bugün YouTube'a ilk videomuzu atıyoruz. Konumuz mangal.
YouTube'a ilk videosunu atmak istiyormuş. Ondan dolayı böyle bir başlangıç yapmak istedik. Düzenleme falan pek olmaz muhtemelen. Samimiyet neyse bizim için o geçerlidir. Yolu da gösterelim şöyle. Devam.
Sebze alışverişini yapsana mı?
Olur bence mantıklı.
Şimdi salatalıklarımız için biberlerimizi alıyoruz, domateslerimizi alıyoruz. Kıymamız gördüğünüz gibi doğranıyor. Şimdi markete gireceğiz birazdan. Yeter mi bu kadar? Bu kadar yeter. Yeter mi Sofi? Yeter. Ha? Yeter diyorsunuz, yeter mi? Tamam.
Ayakkabımızı verin. Çok bak yeşillenmesin.
İsmail bekle İsmail. Merhaba arkadaşlar. Şimdi mangal alanımıza geldik. Şimdi şefimiz etleri takıyor.
El Grande Paso. Et çok bir şey yok. Yani mangala geldik. Aldık kuzu but aldık. Burada sebzelerimiz var. Sebzeleri bu şekilde bir hemen e, közde bir çevireceğiz.
Göster şefim.
Burada da etlerimiz var. E, çok fazla pişirmeyeceğiz tabii iç yağla beraber. Bunları da aralarına koyacağız.
Şimdi şefim, et nasıl takılır, nasıl yapılır buna biz gösterir misiniz?
Ya et nasıl? Yani bu şimdi çok zor, yani çok zor bir şey değil.
Evet şefim. Şimdi anlatabilirsin.
Yani bu normal bize bir şiş lazım. Şuradan geçireceğiz. Bu çok büyük gelmesin size. Bunu şimdi biz buradan soktuğumuz zaman biraz yayacağız bunu. Bastıracağız. En sonunda da üzerine tuz atacağız. Ve közde bitti, bu kadar.
Şefim, kuzu dinlenmesi lazım mı bir gün?
Kuzunun şimdi her hayvanın kesildikten sonra üç gün dinlenmesi lazım. Çünkü rigor mortis adını verdiğimiz ölüm sertliği denilen bir şey var. Bu hayvan öldükten sonra kasların hala atmasının, kasların kasılmasına e, devam eden bir olaydır. üç gün sonrasında bu hayvanın o ölüm sertliğini atmış olduktan sonra istediğin zaman eti kullanabilirsin. Tabii doğru koşullarda muhafaza et. Ama her et kesilen etin en az bir gün dinlenmesi lazım.
İşte görüyorsunuz, şefimiz hala takıyor. Bayağı bir et aldık. yedi kişiyiz. Şimdi arkadaşlar semaverimiz için tahtayı kıracağız. Bakayım şimdi kırabilecek miyiz? Bu se- bu sefer de biz deneyelim.
Biraz iri olsun, tamam mı? Güzel yap. Budur o. Okey. Elhamdülillah. Bismillah. Baltayı taşa vurma da.
Yok abi, bu kırılmıyor.
Üstüne gitsene kardeşim.
Üç hamle yaptı lan adam.
Abi adam kırıyor, işi biliyor.
Ayı. Ayı. Bir yanlamasına bir düz gitti.
Adam bizim dostumuz oğlum maşallah.
Bir daha yapsana bir göreyim.
Abi işi bileceksin.
Ama abi hayvan gibi çalışıyor.
Biz oralara gelene kadar diyor. <laughs> Bak şimdi. Aynı bir sağ. Bir düz.
Nazar
Açıyor ya.
Ortaya açıyor ya.
değdi nazar.
Yine. Evet, ortaya açıyor.
Bence onu da al ya öyle. Bir daha onu kırmayalım.
Bak şu. Bak şu. Bak buraya.
Başkan büyükler aynı şey mi geçerli? Aynen sağ sol sağ sol.
Hareket o, gördün değil mi?
Bir tane ince getir ben kırayım.
Ya git şunu kır.
Haydi benim gençliğim ya.
Tamam şunu kırsana. Beyler biz iki tane daha bunu hakkı çekiyor.
Dur oğlum dur be. Nasıl yap? Bu, bunu böyle atamayız değil mi? Bunu kıracağız.
Biz bu hikayede yanan mı olacağız İsmail?
Evet, Erkam da odunları kırıyor.
Vay namussuz. Aa, ayrılmadı lan.
Ayrılmadım hala.
Ayrıldı galiba. Arkası mı kaldı ama?
Erkam senin güçlü kollarına dayanamaz bu. İşte bu.
Elhamdülillah. Vereyim mi?
Eri, eri mi lan da ya?
Yo yo düşer.
İyi mi böyle hazır odun atmak ya abi?
Yo düşer baba.
Ekip çalışıyor.
Bu ne oğlum? İyi, silsene şunları.
Sil ıslak, ıslak mendil orada.
Tamam sen niye silmiyorsun bunları? Sen o zaman silip bana versene.
Silip Sleepy.
Baştan biz saçma saçma konuşuyoruz.
Evet şimdi kuzuyu gösterdik. Tahtayı kırılmasını gösterdik.
Kuzuyu yakın çekim al bakayım nasıl gösterdim.
Şimdi ateş yakmayı gösteriyorum.
Bak. Ne güzel koktu ya.
Suyu mu unuttuk hazır? <laughs> Aklımı aldı diye.
Sen bir de bunların kok. Sen mangala geldin mi daha önce?
Yok ilk defa geliyorum.
Hayda.
Şimdi
Gel buraya, yaklaş buraya.
Bak bu adam ev ev taşıma işini bıraktı geldi.
Yaklaş kameraman, yaklaş buraya.
Başka yerde bir daha et taşı.
Kameraman yaklaş buraya. Bu adamın zaten sıkıntısı başından sabahtan beri tuvaletle uğraşıyor.
Bitti mi şefim?
Hala ben tesisten çıkamadı. Şimdi dön buraya, şimdi dön buraya. Bu adam, bu adam da
Sofya hatırlıyor mu o zamanları? Bize göre bayağı
Bayağı sağlam.
Spor yapıyordun ha.
kalıplıydı. Spor yapıyorduk.
Çıtır çıtır sesleri görüyorsunuz.
Çocukları gör. Yani yani ben ben de biraz kalıplıydım o zaman.
Evet arkadaşlar şu an en önemli andayız. Şefim pişiyor mu?
pişiyor. Çok güzel pişiyor. Yaklaş.
Aydın'ım göster Aydın'ım. Yaklaş.
Bir buçuk, bir buçuk dakika, iki dakikaya geliyor.
Sofrayı da çekelim Aydın, sofrayı.
Arif'im.
Eli misin sen?
Bu Şişleri direkt içine çekin mi yoksa?
Peçete. Peçete.
O ortaya bir açalım arkadaşlar.
Onu neye koyacaktım? Her şeye.
Şu ortayı direkt çekelim baba. Herkes rahat rahat yesin.
Sofi limonata gel Sofi sen otur. Tamam bırak onu şimdi hallederiz sonra. Onda şey olmaz. Şey olmaz.
Fazla nerede? Hijyen sıfır.
Kara köprü narlıdır ley havar diley diley ley diley ley ley. Eldiven nerede? Nereye koydum ben yine ama? Ha, şurada. Onu almam lazım, ateş biraz. Evet, onlar iyi sarımsak değil. Ben senden istedim onları.
Semavere tam gaz devam. Yelle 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 yelle.
Arkamda elli milyon şey elli bir tabakta var.
Maşa vardı İsmail.
Ya ben titriyorum yorulunca ya.
Maşayla bunları alırız abi. Tamam.
Ne oldu lan, sebzeye mi attınız?
El sebze piş.
Güzel tazede bir iki tur yapalım ya.
Sofi de bir yapsın bir şeyler.
Ya şu an benim
Şey, aa çekirdek vardı. Aslansın. Ee, tuzsuz olan nerede çekirdek Taha'cığım?
Getiriyorum şimdi.
Kuru yemiş de vardı. Teşekkür ederim.
Evet.
Kuru yemiş de getirsene.
Yedik içtik bitirdik.
Elhamdülillah.
Bir tane net koysam.
Çok güzel çay ya.
Sofi'nin eline sağlık.
Ellerine kollarına sağlık Sofi.
Okunmuş şey be.
Ne okudun buna mesela?
Çok oldu.
Dostoyevski falan.
<laughs> Bakayım bir rengine. Arif de ver. Yeter öyle iyi ya.
Bir saniye.
Hiç öyle eve falan götürmüyoruz. Direkt çöpe. Yenmezse çöpe.
Sinyor Ayetullah nerede?
Cübbe atmışlar. Cübbe de böyle duruyor, tamam mı? Abi bir merdivenden koşucum var. Ananı avradım. Düşüyorum kalkıyorum düşüyorum.
Evet, yemeğimizi yedik, içtik. Oturuyoruz şimdi, çay sefası.
Havada soğuk.
Videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Yakınında balık olacak. No smoking.